Yat yere! Yat! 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 Kalk! Ver ellerini arkaya. Kal öyle. Arkası boş. Burada bir zula bölme var. Zula diye tabir edilen bölmede siyah çantanın içerisinde bir adet otomatik tabanca, iki adet tabanca, üç adet farklı boy ve ebatta şarjör, bir kutu dokuz milimetre mermi.
Bekçinin odasında yapılan aramada komodinin iki tane çekmecenin olduğu. Çekmecenin altını söktüğümüzde gizli bölmenin olduğu, gizli bölmenin içerisinde muhtelif sayıda fişek ve merminin olduğu görünmektedir.
İşletmede yapılan aramada zula diye tabir edilen bölge dışarıdan bakıldığında hiçbir iz emare olmamasına rağmen yukarıya doğru ittirildiğinde içeride bir adet tabancanın biri dolu biri boş olmak üzere şarjör, muhtelif çap ve adette merminin olduğu tespit edilmiştir.
Abi görüşürüz. Abi.